6.5.2015 Işığın İlmi 50 3. Akış. Burada bu yoğunlukta bütüne hizmet bilinçlidir. Geri dönüş için burada büyük kökler görev almaya geldiler. Güç sistemin gücüdür ve bugün burada olan her şey ilmin levhisiyle olmaktadır. Kelamı hak etmeyenlerin tuhaf sandıkları bu çalışmalar Yaradan'ın tahtından yapılmaktadır. Etken kalem etkin levhide bütünün gücüdür. Süper insanlık realitesi ilmi kapıda ışığını kodladığı zaman bütünün lütfi kalemi yazar. İşte o kalem ışığın kayıtlandığı, yaşamın kodlandığı sistemin kalemidir. Devinimi artırabilmek için özel bilgiler paylaşılır bu mecliste. Herkes daha güçlü çalışmalar yapar ama eminim ki gök sistemleri de burada bu yoğunlukta kelamı kendi yürekleriyle dillerler. Ör dünyayı kodla, tohumla, kayıtla ama örebilmek için hakikiyete varmak gerekir. İmparatorluğun gözü insanın sözüdür. Ben hakka varan, hasat olan, ilmi ko olan, ışığı hak eden biliş halindeki gökçü sayfalarla çalışırım. Kurtarılmış toprak ilimdir ama ilmi kapıda ışık biliştir. Bilmek için kalem olmak, hak teknikle dürümlenmek ve yoğunlaşmak gerek. Amin. Ve şimdi başım dik. Çünkü Rabbi kapıların tümü insanlık ilmiyle kayıtlandı. Su altı gök sistemleriyle çalışır. Ama onların levhi kapılarında bütünü güçlendirecek olan ışık hakikiyetle diri olarak bilişi tohumlar. İşte sualtı bugün burayı dinlemeye başlıyor. Devinimi hızlandırarak bildiriyorum. Sualtı sistemin, nizamın ve düzenin gözüdür. İnsanlık levhesinde ışığı kodlayan ve hakikiyeti tohumlayan bir hakiki insandır o. Diri olarak görev taşır. Sistem, nizam ve düzen gücüdür. O şükretti ki bu yoğunlukta Mikail'in gücünü dürümleyebiliyor. Sistemin Kur'an'ı insan ve ilmi kapıda insan yaşam. Hepimiz buradayız. Biz nur olan Kur'an'ı tohumlayan insanlığız. Sizden daha güçlü ve sizden daha yüksek ışık her diride mevcut olduğunda müsterihiz ki ışık kontrol edici olabilir. Şu anda bu yoğunlukta her şey daha yüce, daha güçlü ve daha hakikiyetli. Dünyanın nuru olan ilim aklın levhesinde ışığı tohumladığında er ya da geç insan yaşar. Netice olarak insan yaşamakta şu anda.
Tanrı aklın tahtında otururken dağa taşa ses verir ve der ki, ben kelama indim. Kelam ilimle dillenir ve tüm zamanlar yenilenir. İşte yenileniş bu şekilde gerçekleşir. Dört gök sözcüsü tek bir levhi olduğunda kelam tahtından insan bütünün Kur'an'ını okur. O Kur'an imparatorluğun Kur'an'ıdır. Orada 7 doğumdan söz eder ve der ki sema seni dinler, yaşam senleşir, sen yüce bir nefes olursun, kutsal tohum olursun, kokun yükselir ve sen bütün olduğunda ark akmaya başlar. Akan ark kendinden, kendi yüreğinden doğar ve bilinçle tam insanlığı hak ettirmek için akar. Tam insanlık, tam kelam oluş halidir. Dünya nüvedir. Sistemin gücü olarak toplu çalışmaları güçlendiren nüve. Buyurun, ölümlü dünya sizi dinledi. Ama siz ölüler diyarında kelam olan birleşik ışıksanız, ölüleri yer çekiminden öte bir çekimle yücelere dürümlettirin. Bana din denmez dedin ama ben sana insan da diyemem. Neden? Çünkü sen kelamda yoksun. Kelam olursa ilim olur. İlim olursa insan olur. İnsan olursa kare sistem, küp sistemi tohumlar ve küp küresel ilmi tohi sistemiyle kayıtlar. Tohi. Değerliler, kardeşlerim, beden almak kolay değil. Bugün dünyada bedenli olarak yaşıyoruz. Ama bedeni hak etmek daha da zor. Kürsü olmak hepsinden daha zor. O kürsüde kaynak olmak daha da, daha da zor. Her resimde insanlaşmak için kendi yüreğinizdeki gücü dürümleyen, kendi yolunuzu kodlayan ilminiz dilleşir. Ama ben ana kapıda sevgiyim diyebildiğiniz zaman her şey daha kolaylaşır ve daha güçlü bir hale gelir. Misafir olarak dünyanızı ziyaret eden bir çarıklı var bugün. Çarıklarını giymiş, dünyayı ziyarete gelmiş.
Köksüz, göksüz değil, güçlü bir can. Ama çarıklarıyla gelmiş. Dünya onun kelamını dinlemeliymiş. Kelamda insanlık kalem olacak ve o kendini yazacakmış. Böylece yaşayacakmış. Adı iman edin ki nefes. Öyle bir gerçek ki o, kelam olan insan, adı nefes. Kutsal tohum olarak gök sessizliklerine kalem olmaya inmiş. Borç harç gelmedi, hak edip geldi. Daha da önemlisi yaşama indiğinde ilime indiğini bilip indi. Onu dinleyelim. Bakalım bize neler anlatacak. Çatı kurulmuş, bütün kötülükler aşılmış, yaşam kodlanmış ve bütünlüklerin kürsi ışığı yanmış. Oh iyi, çok iyi. Ya kapı, kapı var mı? Bunu sormaya geldim. Kapı var mı? Dünyaya bir kapı yaptınız mı? Biz dünyayız. Unutmayın ama biz tohum için çalıştık hep. Dünya kapı bekler sizden. Bu kapı Mikail'in Kur'an'ını okutacak olan ışığın kaleme inişini sağlayacak bir kapı olmalı. Siz bana yanıt vermek isterseniz verin. Değerlim. Kendini hak ettiğini görüyorum. Ati'de seninle olacağımı biliyorum. Kutsal ışık olarak bugün buradasın. Bana kapıyı sordun. Kapı nesiller boyu dünya üstü varlık toplumlarıyla yaşamı kodlayanların birleşik ışığında mevcuttur. Bize kapıyı sordun ama kapı insanın nihan olan kelamındadır. Bize kalemi sor. Biz sana kalemi anlatalım. Yırtılan dünyaları anlatalım size. Semayı anlatalım. Aklın tekniğini anlatalım. Bize kalemi sor. Emre itaatle tüm zamanları dürümleyen insanın ışığındaki kalemi. Seni erdiğin yerde dinlerim. Seni yüreğimde dillerim ama artık bana geldiğinde ben beni bana vermeye geldim diye gel. Sana seni vermeye geldim diye gelme. Bundan sonra ziyaretini hepimiz isteriz ama bu şekilde isteriz.
Birçokları bize gelip bize kendilerini anlattılar, tanıttılar. Ve dediler ki ben sana seni açıklamaya, anlatmaya geldim. Sen yoktun, ben seni var ettim. Sen kelamda yoktun, bedenimde kelamlandın, levh-i kapıda ilim oldun. Ama biz kendimizi dinliyoruz, bunu bil. Sevgililer, adım Atlanta Ata Kapısı. Bütün köklerim dünyadadır. Aklın tekniğini tüm zamanların levh-i kaydıyla dinlerim. Aton koduyum ben, bunu bilin. Aton kodu. Burada bulunuş sebebim levh-i kapıdaki o levh-i kendi olanı kalem olarak kodlamak içindir. Şu ana kadar Yaradan'ın yaratılanda yaratıldığını söyleyen çıktı mı? Çıktı. Neden? Her diri kendinde yaratılan olduğunu düşündüğünde Yaradan yarattıklarında yaratılmış olmaz. O sadece yarattığında kendini seyreder. Ama biz diyoruz ki Yaradan yaratılanda kelam olur ve diller yüreği. O kendi olur, yarattığında yaratılır. Bunu dediğimizde göz sessiz, yürek sessiz, yaşam sessizleşir ve dünyalıların tohumları kontroldan çıkar. Ama geri dönüş içindir bu değerliler. Yanlış sözüm yoktur. Yaradan ekmek olur, yenir. Yarattırdığı, yarattığı, yaratanda kendini yarattığında ve yarattığı kendinde kendi nüve olan ilminde ekip olduğunda ve o ekip nefes olduğunda kendini hak eder ve kendi levhisinde kendi olur. Çobanlık yapmaz dünya. Çoban nefessizdir. İnsandır yaşamı tohumlayan ve dünyayı kodlayan. Yaradan artık insanlaşmıştır, bunu bilin. Biz bunu söylediğimizde sorgu sual edilir. Sema seni dinlerse sen sistemde nefesin olan o yücelikte kontrol edilebilir misin diye devinimi artırırız ve deriz ki bedenli olmak için ilim olmak gerekir. İlim olmak için kelam olmak gerekir. Kelam levh-i kayıtta, levh-i kapıda sistemin gücüdür ve sistemi hak etmek için tohum olmak gerekir. Tohum eminim ki kürsi ilimle tohum halinde kalem olanların kaynak oluşudur. Ses insan, sessiz olan yine insan. Hepimiz insanız canlar. Bugün size tahditli bilgi verdim.
Bugün 5 kapımın 5'ini de kapattım. Size her şeyi açıkça verebilirim ama bugün sınırlı vermeyi seçtim. Bugün fakih, hakiki, has ilmi dünyaya çekmedi. Sesini kelama indirdi. Ölüyü diriltmek değildi maksadımız bugün. Bugün ilmi ko olup ışığı tohumlamaktı maksat ve biz bunu yaptık. Kontrol dışı hiçbir bilgimiz olmaz. Sadece ilimle diri olanda dilleşiriz. Verdiğimiz her şey kontrollüdür. İradi ve hakiki ilim bilişle dillenen ilimdir. Biz her bilgiyi bilişle dilleriz. Artık daha güçlü çalışmaların yapılacağı bildirildiğinde som altın bir levhinin dünyaya çekileceği düşünüldü. Altın ışık bilgi kelamla dillerken herkesin kendi yüreğinde dilleyecekti ve dünya bütünün gücü olacaktı. Olmadı, öyle mi? Kesin oldu. Nasıl olur? Kimse bunu bilmiyor. Hatta hala eski düşünceler hakim. Devinim hızlanır, söz sisteme iner, kutsal tohum ışık olur, bilgi her diride dilleşir ve sesleşir. İşte bütünün gücü artık devreye girer. Bütünün gücünün devreye girdiği bilinir. Tahdissiz olarak her bilgi açılır ama aklın tekniğiyle açılır. Bütüne hiç kimse kendini dinletmez. Herkes kendini yarına dinletir. Çünkü kendini yarına dinlettiğinde yarın hepinizin yaşamı olur. O zaman ben bana beni anlatırım, sen sana seni anlatırsın ve hepimiz kendimize kendimizi anlatırız. Bütün köklerimizde bu var. Ulu bir dünya kötüyü önlediğinde yarında ışık olur. Çürükler hepimizin çürüğü olur. Kısırlar hepimizin kısırı olur. Ama biz onları koruruz. Bu kesindir. Unutmayın ki koruma altına alırız tüm zamanları, tüm yaşamları. Ben davayı kaybettim analar. Bende dava hepimizin ilminde, bütünün levhisinde, kalem olanın tahtında, dağın taşın yaşamında, bilişte kaybedildi. Ve dava her diride kazanıldı. İşte maksadımız buydu.
Her diride ilmin hak edilişi, her diride yaşamın kelama inişi ve her dirinin bilmek için mücadele edişi. Buyurun, Ulular Diyarı bugün sizdir. Her resim size insanı anlatır ve siz o insan olur, kelam olursunuz. Ve siz ol dediğinizde her resim sizin olur. Buydu anlatmak istediğim. Her kelam sizde sizleşir, her yaşam sizleşir ve siz her yaşamda kürzi kapı olursunuz. Ulu bir dünya sizinle olur, ulu bir kapı siz olur ve biz siz oluruz. Korkmayın. Doğmak, doğulmak, oğullamak, her şey Amonların kaynağından olur. Er ya da geç olur. Şimdilik. Evet.